Merhaba arkadaşlar, Minecraft rehberimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Rehberimizin bu bölümünde kova yapımını, çit yapımını, sınırsız su kaynağı ve biraz da tarımı genişleteceğiz ama akşam olmuş. Yatalım ilk önce. Sabah olsun, başlayalım. Ve evet, sabah oldu. Bir şeyler yanıyor, çıkmamak daha iyi. Bir dakika bekleyelim. Evet. Böyle biraz evimin önünü düzelttim. Tarım için. Elverişli olsun. Onun için düzelttim. Biraz toprak lazım. Toprak kazalım birazcık. Tamam, bu kadar yeterli ol-, yeterli olacaktır. <clears throat> Evet. Şöyle. Evet. İlk olarak yanına bir sınırsız su kaynağı yapımını da size göstereyim. Hem de bana lazım. Yapayım. Kova böyle yapıyoruz. Gördüğümüz gibi. Evet. Böyle alalım kovamızı. Şura uygun bence. Şöyle iki çarpı iki bir delik açıyoruz. Ondan sonra suyumuzu alıyoruz. Evet. Rastgele bir köşeye boşaltıyoruz kovamızı. Ve tekrar su alıyoruz. Ve suyu koyduğumuz köşenin tam tersine tekrar koyuyoruz. Ve akıntı olmuyor, dümdüz oluyor. Ama su soğuk olduğu için buz oldu. Bu sıkıntı olmaz. Ee, sınırsız su kaynağını böyle yapıyoruz. Ondan sonra bunun etrafını çitle gidelim. Çit yapımını da göstereyim size. Odunumuz burada. Hemen bunu ahşapa çevirelim. Hemen bunu böyle yapalım. Evet. Böyle. Çit yapımı böyle. altı tane çubuktan çit yapıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli olacaktır diye umuyorum ama bakalım olacak mı?
Böyle. Evet. Böyle. Tabii sizin zevkinize kalmış. Nasıl yaparsanız, e, tarım, e, çiftliğinizi, tarımınızı nasıl yaparsanız. Ve yetmedi. Biraz daha yapalım. Odunumuz bol zaten. Evet, şöyle yarıya bölelim. Evet, yeterli. Gelelim. Evet. Evet. altı tane tekrar. Bu kadar yeterli olacaktır. Herhalde. Kesin olacaktır yani. Ve oldu da. Böyle de yanları kapayalım. Güzel görünsün. Evet. Sonra çapamızı alalım. Çapamız da burada kaldı. Yok, varmış zaten burada. Çapa. Seedlerimizi alalım. Evet. Sonra çitin önemini size söyleyeyim. Çitin önemi e, yaptığımız, e, diktiğimiz e, tohumlara basmayalım diye. Biz basmayız ama e, canavarlar ya da hayvanlar basma olasılığı yüksek yani. Onun için güvenliği alıyoruz. Zaten e, çitler bir buçuk kademe sayılıyor. Bir buçuk blok sayılıyor ve üstünden zıplayamıyoruz. Onun için koruma için uygun. Evet, şöyle yapalım. Bunu kapayalım. Evet. Su alalım buradan. Mesela şunu kıralım. Evet. Böyle. Tekrar alalım. Bir de böyle. Tamamdır. Bir tane tohumumuz var. Biraz tohum alalım. Ya da bir dakika, olmuş buğdaylarımız varsa oradan bize bir iki verecektir. Şöyle. Ve veriyor da. Burayı kaldıralım zaten. Orası olacak. Artık yeni çiftliğimiz, yeni tarımımız orada olacak. Onun için buraya gelelim. Getirelim. Evet. Ekelim böyle. Hop. Hop. Şöyle. Neden su koydum diye sorarsanız, e, su zaten gördüğünüz gibi bu sulanmış, yani su, yani nasıl olduğunu ben de çözemedim ama bu sulanmış. Mesela bu sulanmamış. Niye öyle olmuş? Farkında değilim ben de. E, bu daha verimli bir toprak oluyor. Zaten rengi de koyu gördüğünüz gibi. Bu da ondan daha verimsiz bir şey, e, toprak oluyor ama yani ikisinde de yetişiyor. Biraz daha zaman ister belki.
Evet, kapı yapalım. Oraya kapı koyacağım ben. Tahtamız kalmamış. Bu kötü bir olay. Hemen bu ağacı da yarımda bırakmışım. Evet. Hemen hızlıca yapalım. Hop. Av, fırına bastım. Dalmışım. Şöyle kapı yapımını tekrar göstereyim size. Bilgileri tazelemiş olalım. Evet. İki tane kapımız gördüğünüz gibi envanterimde. Oo, Creeper'ı gördünüz galiba. Dehşet bir canavar ya. Evet, böyle. Güvenli oldu. Çiftliğimiz oldu. Evet. Şeker kamışlarıyla yapalım çiftliğimizi. Yeterli kadar var sanırım. Chest'te. Kumları alalım. Kumlar çok lazım olacak. Şeker kamışları e, tohumlar gibi değil. Üstünden geçebiliyoruz. Hiçbir aksilik olmadan. Şöyle. Evet. Bunlar zaten suya değmeyeceği için bunları kaldırabiliriz. Çünkü yüzde yüz kumun ya da toprağın suya değmesi şart. Evet. Şöyle. Simetriyi seviyorum. Evet. Son olarak da şu tarafa. Tamam. Zaten olmuş. Son kovayı boşuna getirmişiz. Dolu olsun, ne olur ne olmaz. altı tane var. Chest'te de olacaktı. Sandığımızda da. Evet. Yeterlidir. Evet. Böyle. Güzelce dikebiliriz. Evet. Tamamdır. Çok da güzel oldu. İki çiftliğimiz yan yana. Buna ışıklandırma yapacağız ve suyumuz donmuş. Olamaz böyle bir şey. Bunlar çok kötü oldu ya. Bu ortam, ortamın böyle olması çok kötü oldu. Soğuk bir ortama denk geldim. Onun için su donuyor.
Bir tane daha. Tamam. Biri donarsa biri donmaz herhalde. Tekrar gelişir. Buna ışık, yani meşale yapmamız şart. Çünkü gecede, e, gecede tohumlarımız gelişsin, büyüsün diye. Onun için ışıklandırma şart. Şöyle. Simetriyi çok seviyorum abi ya. Evet, böyle. Böyle. Böyle ve son olarak da böyle. Evet. Ona ışığa gerek yok ama çok kötü oldu bu. Evet. Yapacak çaremiz yok yani. Donacak yani. Havayı durduramam. Ee, başka anlatacağım. Ee, son olarak da size şurada çiçek görmüştüm. Çiçeklerin ne işe yaradığını göstereyim. Çiçeklerden boya yapıyoruz. Ve boyayla yünleri boyayabiliyoruz. Güzel bir görsel oluyor. Ya da zırhımızı boyayabiliyoruz. Çok güzel görsel oluyor. Onun için ben size ilk olarak zırhımızı boyamayı, ondan sonra ise yün boyamayı göstereceğim. İlk olarak şöyle şunları şöyle bir açalım. Şunları çıkaralım. Evet. Böyle bir, bir tane koyarak iki tane size boya veriyor. Ve boyayla istediğiniz bir zırhı koyarak sarıya boyayabiliyorsunuz. Bende sarı var. Bunun kırmızı çiçek olanı da var. Ona da boyayabilirsiniz. Evet, şöyle hepsini yapalım. Çiçek zaten gerekmeyecek. Ayakkabımızı boyadık ve kaskımızı da boyayalım. Çok güzel. Giyelim. Size dışarıda da görünüşünü göstereyim. Oh, gece olmuş. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık oldu. Son olarak da yünümüzü boyayalım ve videomuzu bitirelim. Yünümüzü böyle boyuyorum. Birini boyayayım, birini boyamayayım. Size aradaki farkı göstereyim. Evet, bu yün boyanmış, bu yün ise boyanmamış. Görsel olarak çok güzel oldu. Anlatacağım başka bir şey kalmadı herhalde. Öyle umuyorum. Onun için kalmadığı için videomuzu kapatıyoruz. Minecraft rehberimizin dördüncü bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.